Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece bakımımı hep beraber yapalım. Gece bakımı dediğim böyle dişlerimi fırçalamak, yüzümü yıkamak, yüzümü sabunla yıkıyorum. Bir de böyle böyle nefesimi tutup böyle yapıyorum. Burnumdan nefes alırsam sabun burnuma kaçtığı için ağzımdan nefes alıyorum. Öyle bir şeyler yapıyorum. Hadi gidelim yapalım. Bu arada acayip uyku. Çok uykum var. Tabii ki de olmazsa olmaz koridorun ışığını bir açalım. Ya da şurayı kapatalım. Boşuna yanmasın. Şöyle. Şimdi nasıl kamerayı koyacağım? Şöyle koyarım. Şunu çekeceğim. Şimdi. Böyle koysam hiç olmaz. Şöyle koyalım. Hop, hop. Oldu mu? Bence oldu. Gayet oldu. Şimdi şöyle yüzlerimi yıkayacağım. Yüzümü dişim falan fırçalayacağım. Benim yüzümün tamamını göremeyeceksiniz. Benim kollarımı sıyırdım. Şey yapacağım. Aa, ben şeyimi almadan yapmam. Bir saniye. Dediğim şey buydu. Bunu takmadan yapmıyorum yani. Ay. Böyle takıyorum. Şöyle taktım. Kulakları var. Şöyle sallıyorum bazen. Duman mı geldi? Duman alalım. Banyoya gelme. Evet geldik. Nasıl? Senin de çapaklarını falan sileceğim ha. Çapaklı. Bayağı gözüm bayağı şey gözü aktı. Yani göz aktı dediğim şöyle çapakları oluyor ya, böyle akıyor. Silme zamanı geldi. Silme zamanı geldi. Beni dinleyeceksin. Şimdi bakın ne yapacağım. Duman gel oğlum. Oğlum bir gel. Bakın açıyorum. Tamam mı? Ondan sonra duman alıyorum.
Annem ne oluyor? Gel arkadaşlar, şimdi burası suya. Tamam tamam. Tamam dur annem. Dur korkma bir korkma korkma. Gıcık. Bu arada alttan tutuyorum. Şöyle. Tabii ki de alttan tutacağım. Oğlum paçını değdir bari. Bak. Zor. Tamam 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 tamam. Ama ya. Ah paçın kaldı. Tamam. Bak su. Su. Annem. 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 Ay, girdiği yere bakar mısınız yani? Şuraya oturayım benden misafir olarak. He. Bakım rutini. Bunu kapak resmine koyacağım. Evet, bir yere yaptığım için çok güzel bir şey başardım. <laughs> Şşt. Duman. Su hakkında ne düşünüyorsunuz? Su hakkında ne düşünüyorsunuz? He? Su hakkında ne düşünüyorsunuz? Söyleyin. Çok kötü. Bakın. Hadi o zaman açalım. Haydi bay bay. Bay bay. Bay bay. Gitti Duman Bey. Duman Bey'imiz gitti. Mesela artık rutine başlayalım. Bir yüzümüzü yıkayalım. Ayılalım bir. Bir ayılalım. Ah. Uykum geldi. Bir iki dakika yüzümü silelim. Şimdi şey yapıyorum. Şöyle elimizi alıyoruz, alıyoruz. Şöyle yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle sabun alıyorum böyle. Buraya. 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 Buraya, buraya, buraya. 3, 2, 1. Yaptım. Bunu her gece yapıyorum. Böyle her gece yapıyorum. Şuna bakın. Elimizi yıkayalım. Şimdi 3, 2, 1.
Siz bence siz yapmayın. Hazar'la ben yaptık. Hazar'la ben yapıyoruz. Gerçekten yıkarken böyle burnunuza geliyor gibi hissediyorsunuz. Nefes alamıyorsunuz. Göstermeyin diye mideniz bulanmasın. Ah. Yaptım sonunda. Sonunda yaptım var ya. Bir daha yapalım mı? Bir daha güzeldi. Tamam ya bir daha. Bir saniye. Evet. Şimdi daha ne yapacaktık? Dişlerimizi fırçalayacağız tabii ki de. Ay diş macunu diye bunu sıkıyorum ha. White now. Kum saatimiz neredeymiş? Buradaymış. Kum saatimiz buradaymış. Şuraya koyacağım. İlk bir şunu sıkalım. Sıktım, gözüküyor mu bilmiyor. Biraz daha sıkayım. Şimdi. Ay 3. Şarj yok. 3, 2, 1. Ah.
Güneş.
Hı. Hı. Harbiden. Bu konuya. Hı. Hı.
Aa, az önce vermedim mi ben buna? Bayağı bir.
Hı.
Beni kızdırıyor bak şimdi.
Hı?
Güneş hadi yıka hadi. Yarım saattir ne yapıyorsun sen banyoda? Sen de beni çok yoruyorsun.
Hı. Hı hı. Yeter ya. Heh. Evet. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Bu kadardı. Ben size bu kadar yaptım. Yani kaç dakika olmuş? 12 dakika 15 saniye olmuş. Şimdi arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel güzel yorumlar da yapmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.